Ege Denizi'nin masmavi sularının tazeliğiyle her güne başlayan, hoşgörünün ve dostluğun simgesi, yeşilliklerle bezenmiş palmiyeli sokaklarını canlandıran sıcakkanlı insanların biricik şehri, ekonomik gelişmeyi sanatla birleştiren uluslararası fuar alanıyla meşhur Türkiye'nin en büyük liman kentlerinden biri olan İzmir'deyiz. Muhteşem gün batımı eşliğinde tüm sıkıntılarınızı geride bırakacağınız sahili, şehrin simgesi haline gelmiş, herkesin buluşma noktası Konak Meydanı'nı süsleyen Saat Kulesi ve Kızlar Ağası Hanı'nı barındıran tarihi Kemeraltı Çarşısı'yla sizi kendisine aşık eden lokması meşhur, kumrusu özel, yaz gibi sıcak, ilkbahar gibi kıpır kıpır heyecanlı bir şehir. Ege'nin incisi İzmir. Dün gece Koray Bey'in evine konuk olduk.
Yemek saati buyurun.
Bu da güzelmiş.
Evet, nereye oturuyoruz?
Şunu iddia ediyorum ben. Yemekteyiz programının başlangıcından bu yana kavgasız, gürültüsüz, tartışmasız, güler yüzlü ve en eğlenceli gece en azından ilk üçe girer diye düşünüyorum. Seviyeli bir gece olduğunu düşünüyorum. Ve bunun da böyle olacağını ben zaten kaç gündür de söylüyorum. Müsaade etmeyecektim herhangi bir problemlere zaten. Ben masada olmadığım süre zarfında bir iki çok önemsiz tartışma oldu ama istediğim gibi bir gece geçti. Ben başarılı olduğumu düşünüyorum.
Emel Hanım Cengiz Bey'den özür diledi.
Hoş konuşmalar olmadı. Gerçekten. Sonra düşündüm, kendimi sizin yerinize koydum. Ben de Cengiz Bey'in yaşına geldiğimde karşıma geçse bir insan bana o sözleri söylese hiç hoşuma gitmezdi. Dün yaşadıklarımızı olmamış sayalım. Bu gece güzel bir yemek yiyelim istiyorum. Dün herhalde buzları erittiğimizi düşünüyorum. Cengiz Bey de beni tanımaya başladı. Dördüncü akşamdı. Daha doğrusu tüm arkadaşlar birbirimizi daha iyi tanımaya başladık. Herkesin gerçek kişiliği ortaya çıkmaya başladı. Ben Cengiz Bey'e yargısız infaz yapmak istemiyorum. Dün gerçek Cengiz Bey'i tanıdığıma inanıyorum.
Çorba çok sevildi. Emel Hanım araya bir de faydalı bilgi ekledi.
Öğretmenlik yapıyor da demeyin ama normalde okulunu okuduğum için yine söylüyorum. Yemeği üflemek saygısızlıktır. Koray Bey'in çorbasını çok beğendim. Kendisine de söyledim.
Çorbayı içtim, bitirdim. En güzel çorba benimkinden sonra Koray Bey'in çorbasıydı. Severek yedim, harikaydı.
Erişte böreğini beğenen Cengiz Bey ikincisini de yedi.
Sen yemiyorsun. Ver kardeşim yiyeyim onu da.
Peki. Hemen vereyim.
Ver.
Hemen, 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 hemen. Buradan ikram etsem olur mu? Ya da benim tabağımla versem problem olur mu?
Yok ver ver böyle ver. Böyle ver.
Geciken yemekler mutfağın halini gözler önüne serdi.
Ay Allah'ım dedim, ben sadece ben mi bu kadar dağınığım dedim. Yetiştiremedim dedim.
Ama Nil Hanım'ın mutfağını dağıtamazsınız.
Çok sevindim.
Dağıtsanız da dağılmaz. O kadar büyük. Dağıttığınız görünmez.
Emel Hanım'ın yanlış anlamasını Derya Hanım da yanlış anlayınca ortalık karışıverdi.
Menüde de Hünkar beğendi, çok güzel anlattım. Sonra da zaten Şevketi Bostan'ı tanıyamadım. Benim öyle hatalarım oluyor.
Emel Hanım hala bende, hala bende yani.
Gecenin tatlısı gönülleri fethetti.
Ben tatlıyı gerçekten çok beğendim.
Cengiz Bey'in övgü dolu sözlerine Nil Hanım'dan sitem dolu yanıt gecikmedi.
Yani dün ben o kadar şeyler yaptım, siz o kadar sürprizler yaptım. Çok güzel, mükemmel diye bir şey göremedim sizde.
Dedim.
Bugün, hayır göremedim.
Yok.
Bugün yani o kadar her şeyi beğenilen bir tip oldunuz.
Cümbüş'ün namelerine eklenen Koray Bey'in sesi konuklara duygusal anlar yaşattı.
Benim merakım, çok seviyorum.
İlk sürprizi şarkı söyledi Cümbüş'üyle, çok güzel. Orada ben birazcık sesi profesyoneldi. Ben dedim herhalde sahne alıyor falan. Çünkü hobi olarak o cümbüş çalması, söylemesi falan yani hobi olarak yapılacak bir şey değildi. Bir meslek olabilirdi. Yani her haliyle anlatıyordu kendini ben sanatçıyım diye.
Koray Bey'in bize bir sürprizi oldu. Cümbüş çaldı ve ben bugüne kadar çok sanatçı izledim, dinledim, canlı performansla dinledim ama hiç kimse beni ağlatmayı başaramamıştı. Koray Bey'in sesinden çok etkilendim. O kadar buğulu, o kadar duygusal. Tek bir cümbüş eşliğinde, tek bir saz eşliğinde bu kadar güzel bir ses, bu kadar güzel bir şarkı. Zaten çok duygulandım.
Sürpriz içinde sürprizlerle dolu bir gece yaşandı.
Ben sizi bir yere götürmek istiyorum müsaitseniz.
Vedalaştık çıkarken bir dakika gitmeyin dedi. Bak sizi nereye götüreceğim dedi. Biz şaşırdık acaba nereye gideceğiz diye. Sonra arabalarımıza bindik. Biz gidiyoruz, bir baktık ki bir eğlence merkezi, eğlence yeri. Bir baktık Koray Bey'in afişi var. İnanılmaz güzel. Güzel de çıkmış, yakışıklı da zaten. Efendiydi daha önceleri. Şimdi biraz değişmiş gibi görüyorum kendisini. Sonra gittik baktık orada sahne alıyormuş. O da bizim için büyük bir sürpriz oldu. Şimdiye kadar dinlediğim güzel seslerden bir tanesi.
Danslar edildi, kurtlar bir güzel dökülüverdi.
Dünya, dünya, yalan dünya, dünya, dünya.
Bu haftanın son yarışmacısı Cengiz Güldiken. 72 yaşında ve 32 yıllık bir evliliğe sahip olan yarışmacımız yaşamını fotoğrafçılık yaparak kazanıyor.
Ben Cengiz Güldiken. 72 yaşından gün aldım. 73'üme 4-5-1937 doğumluyum. Mayıs'ın 4'ünde gireceğim.
Yaşam enerjisiyle dolu olan yarışmacımızın sırrı her gün düzenli olarak spor yapmak. Vücudun tüm kaslarının aynı anda çalıştığı yüzme favori sporları arasında Cengiz Bey'in.
Yaşını kabul etmeyen deli dolu bir adamım. Mesela saat kaçta yatarsam yatayım sabah 7.30'da kalkarım. İlla spor yaparım. Her gün ya koşarım ya saatlerce yüzerim.
Her gün yağmur çamur demeden doğanın engellerine karşı koyup koşu yapmaksa büyük keyif yarışmacımız için. Tüm bu zorlu koşunun sonunda gençliğe ulaştığını söylesek yalan olmaz sanıyoruz. Eğlenmeyi çok seven yarışmacımızın eşi Nazlı Hanım'la yaptığı dans şimdiden yarışmamızın unutulmazları arasına girmeye aday doğrusu. Birbirlerine karşı büyük saygı ve güven duyan Cengiz Bey ve Nazlı Hanım arasındaki aşkın doğuşunuysa isterseniz kendilerinden dinleyelim.
Benim eşimle tanışmam bayağı büyük bir sorunlarla başladı. Aslında büyük bir düşman gibi başladı. Kavgalarla başladı. Bir ara hanımefendi kadın olduğunu, benim erkek olduğumu unuttu. Beni parka davet etti. Hakikaten bu kavgaların sonucu muazzam bir aşk doğdu. Ve ben 4 evlilik yapmıştım o güne kadar. Ama daha önce de söyledim bunu, yine söylüyorum. İlk eşim Nazlı olsaydı tek eşli olurdu. Aramızda 16-17 yaş farkı olmasına rağmen o gün bunu hiç hissetmedik.
Eşime güveniyorum.
Her konuda yine başarılı olacak. Bu yemekte birinci olacak.
Tuttuğunu koparan hırslı yarışmacımız Cengiz Bey, İzmir'in birbirinden güzel lezzetlerinin bir araya geleceği menüsüyle kesinlikle birinci olacağına inanıyor.
Hırsım beni aşmayacak. Ama kazanmak için de elimden gelen her şeyi yapacağım.
İzmir'in tüm sıcaklığını ve güzelliğini doyasıya yaşayabileceğiniz final gününe ev sahipliği yapacak olan Balçova'dayız. İşte Cengiz Bey de alışverişini yapmak üzere evden çıkıyor. Arabayla gitmeyi tercih etmediğinize göre bu güzel havanın tadını çıkartacaksınız Cengiz Bey.
Alışverişe gidiyorum. Bugün yürüyerek gitmeyi düşündüm. Çünkü arabayla zor olacağını gördüm. Oradan arayacağım. Arabayla yeğenim gelecek, alacak. Nasıl? Mahallemiz güzel değil mi? Evet, hem de oturduğumuz muhitinde çok güzel bir manzarası var. Şu manzaranın güzelliğine bak.
Gerçekten pek iç açıcı bir manzara.
Buradan her gün zaten böyle gidiyorum.
Bugün nasıl bir gün olacak Cengiz Bey? Tahmininizi alabilir miyiz?
Bugün harika bir gün olacak demiyorum.
Hayırdır Cengiz Bey? Neden acaba?
Çünkü iyi bir gün olması için elimizden gelen her şeyi yaptık ama biraz kırgınım. 2 gündür çok kırgınım hem de. İşte dün akşam Koray'ın evinde belli etmek istemedim. Bugün benim evim, benim sunumum. Bu kırgınlığım hala devam ediyor.
Umarız kırgınlığınız bu akşama kadar geçer Cengiz Bey.
Vallahi yani bugün çok müthiş olacaktı. Çok güzel sürprizler hazırlamıştım. Olağanüstü efektlerle birlikte harika şeyler yapacaktım. Havai fişek gösterilerim vardı. Ama o kırgınlığım yüzünden bu insanlara böyle bir şeyleri yapmayı ye tutmadım. O yüzden vazgeçtim hepsinden.
Anlaşılan olanlar çok fazla kırmış yarışmacımızı. İsterseniz Cengiz Bey'i bu güzel güneşli günün sağaltıcı etkisine emanet edip keyifli yürüyüşüyle baş başa bırakalım ve hemen günün menüsüne bir göz atalım. Bu akşamın başlangıcında adı lezzetinin teminatı, lezzeti her yörede birbirinden farklı tarhana çorbası, sağlıklı beslenmenin en leziz hali ton balıklı salata, davetlerin geleneksel yemeği paçanga böreği, dillere destan çeşitlerin bir araya geldiği peynir tabağı ve Ege'nin meşhur yemeği zeytin.